Hayata Yansımaları konusu üzerinde inşallah bu akşam konuşacağız. Siz Kur'an-ı Kerim'in Araf suresinin otuzuncu ayetini sık sık dinlediniz. Orada Allahü Teala bütün insanların kendisini dindar saydığını kabul ediyor. Diyor ki: "Ferikan heda ve ferikan hakka aleyhimud dalale." Bir grup vardır ki insanlardan Allah onu kendi yoluna kabul etmiştir. Bir grup da vardır ki sapıklık onun için hak olmuştur. Sapıklığı hak etmiştir. Peki sapıklığı hak edenler ne yaparlar? İnnehum ittehadû şeyatîne evliyâe min dûnillah. Onlar Allah'la kendi aralarına şeytanları evliya olarak koyarlar. Şeytanları evliya olarak koyarlar. Aynı Araf suresinde İblis yoldan çıktıktan sonra ne demişti? لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Onlar için senin doğru yolunun üstünde mutlaka oturacağım diye. O zaman şeytanın çalışma sahası neresiymiş? Doğru yolmuş. Onun için meyhanede, eğlence yerinde, şurada burada şeytanı aramanın bir alemi yok. Şeytanın orada bir işi olmaz çünkü. Şeytanın çalışma sahası doğru yolun üzeridir. Şimdi insanlar Allahü Teala'ya yöneldiği zaman kendilerini ne kabul ederler? Doğru yolda kabul ederler değil mi? Şimdi bu ayet-i kerime bütün insanların dindar olduğunu bize bildiriyor. Ve diyor ki Allahü Teala Araf otuzda ferikan heda ve ferikan hakka aleyhimud dalale. Bir grubu Allah yoluna kabul etmiştir. Hidayetini onaylamıştır. Bir grup da sapıklığı ve yahsebune ennehum muhtedun, ama kendilerini muhtedi hesap ederler. Yani yolda, Allah'ın yolunda düşünürler. Yani dindar sayarlar. Şimdi bu ayete göre kendisini dindar saymayan hiç kimse yoktur.
Peki madem herkes kendisini dindar sayıyor, Allah ile, yani yoldan çıkmış olanlar Allah ile kendi aralarına evliya koyanlar. Yani onlar onlar kendileri için Allah'ın evliyası olarak düşünürler tabii onu. Aynı zamanda kendilerine çok yakın gördükleri kişiler olur. Onları kendilerine Allah'tan daha yakın görürler. Dolayısıyla onlara e, yapışarak kurtuluşa ermeye çalışırlar. Şimdi bütün müşriklerin inancını Cenab-ı Hak En'am suresinin yüz kırk sekizinci ayetinde bize bildiriyor. Diyor ki seyekûlüllezîne eşrakû, şirke düşmüş olanlar şöyle diyeceklerdir. Levşâ Allahuma eşreknâ ve lâ âbâuna. Eğer Allah bizim müşrik olmamızı tercih etmiş, bizi böyle yaratmış olmasaydı ne biz müşrik olurduk ne de atalarımız. Şimdi tabii onlar kendilerinin müşrik olduğunu aslında kabul etmiyorlar da Müslümanlar onlara siz müşriksiniz deyince buna bir tepki olarak bunu söylüyorlar. Allah böyle istemiş diyerek karşılık vermiş oluyorlar. Çünkü kendilerini dindar sayıyorlar. Ve la harramna min şey, hiçbir şeyi de haram kılmazdık. Kezalike kezzebellezine min kablihim, bundan öncekiler de bu şekilde yalan söylediler. Yani bu müşrikler bunun yalan olduğunu biliyorlar. Peki niye yalandır? Şundan dolayı yalan. Ne zamana kadar? Hatta zâku be'sena, bizim baskınımızı tadıncaya kadar, yani ölünceye kadar bu yalanın peşine düştüler. Hatta inşallah nasip olursa haftaya onu anlatmayı düşünüyorum. Mahşer yerinde de bunlar müşrik olduklarını, kafir olduklarını kabul etmeyeceklerdir. Cehenneme girdikleri zaman kabul edeceklerdir. Şimdi Allahü Teala diyor ki: "Kul hel indekum min ilmin fetuhricuhu lena." Elinizde bir bilgi var mı ki çıkarıp da bize gösteresiniz? İn tettebi'une illa zanne ve in entum illa tahrusun. Siz sadece zanna uyuyorsunuz, siz sadece atıyorsunuz. Yani bizim müşrik olmamız Allah'ın iradesiyledir. Allah böyle tercih etmiş, böyle yaratmış diyorlar.
Yani Allah bizim müşrik olmamızı dilemiş, ol demiş, biz de olmuşuz. Eğer siz müşrik diyorsanız tamam. Allah iste, Allah böyle istemiştir, bizim elimizden ne gelir demiş oluyorlar. Allahü Teala da diyor ki elinizde bir bilgi var mı ki çıkarıp gösteresiniz? Siz sadece zanna uyuyorsunuz, siz sadece atıyorsunuz. Şu anda elimde Musa Bağcı'nın Dicle Üniversitesi'nde profesör olan bir arkadaşımız doktora tezi var. İnsanın kaderi, hadislerin telki, telkin ettiği kader anlayışı diye. Yüksek lisans mı? Peki yüksek lisansmış. Yani Hayri Kırbaşoğlu'nun yanından yap, yanında yapılmış. Neyse. Ne olursa olsun önemli değil. Yapılan bir ilmi çalışma ama ben doktor olarak biliyorum. Şimdi burada Yahudilikte kader anlayışını yazmış bu arkadaşımız girişte. Bakın onların inancı şu. Yani hepsinin değil tabii. Yahudilerin bir kısmı bu inancı kabul etmiyor. Allah kadiri mutlaktır. Ferde verdiği iradeyi onun nasıl kullanacağını bilir. Çünkü Allah'ın ilmi insanın hareketinin sonucu değildir. Her şeyi ezelden bilmektedir. İnsan hiçbir zaman Allah'ın bilgisine aykırı hareket edemez. Ezelden biliyorsa doğduğu zaman her şey ne yapmış olur? Bitmiş olur değil mi? Allah'ın bilgisine aykırı hareket edemez. Ama bu hiçbir zaman onun hareketlerini Allah tayin ediyor anlamına gelmez. Şimdi hem Allah'ın bilgisine aykırı hareket edemez, hem Allah tayin ediyor anlamına gelmez. İki cümle birbiri yan yana kurulabilecek cümle mi? Şimdi Hristiyanların kader anlayışını burada almış arkadaşımız. Burada da şöyle Pavlus'un ifadesine göre hiç kimse kendi gayretiyle kurtuluşunu sağlayamaz. Hiç kimse kendi gayretiyle kurtuluşunu sağlayamaz. Saint August'un ifadesi diyor ki ilahi takdire önem veren kelamcılardan birisiymiş Saint August. Allah günahkar güruhun içinden bazılarının asli günahtan dolayı kurtuluşunu önceden tespit etmiş ve geri kalanları bilinçli olarak yaptıkları günahtan dolayı adil bir şekilde cezalandırmak için kendi başına bırakmıştır. Yine evet o şekilde söylüyor. Şeyde Hristiyanlar Bundan dolayı ne yapıyorlar? Yani insanları kurtarabilmek için evet, bir takım işlemler yapıyorlar. Şimdi Mekkeli müşriklerin kader inancı da aynı. Mesela bir kimse istediğine ermiş olamaz eğer kaderinde yazılmamışsa. Bu da Mekkeli bir birisinin şiirinden, müşriklerden birisinin şiirinden. Kaderinde, yaz, kaderinde yazılmamışsa hiçbir şey elde edemez. Şimdi şuradan da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme atfedilen bir şey okuyacağım size. Yine Fethullah Hoca'nın Kur'an ve Sünnet Perspektifinde Kader kitabından okuyorum. Tekrar edeyim, bu kitabın bu, bu kitabı tercih etmemin sebebi şu. Diğer kitaplar gibi küçük cümlelerle yazmıyor. Aynı şeyi yazıyor ama biraz da ayrıntılı yazıyor. Dolayısıyla çok rahat anlama imkanı oluyor. Yoksa diğerlerinden farkı yok aslında. Abdullah bin Amr bin As rivayet ediyor. Bir gün Allah'ın Resulü elinde iki kitap olduğu halde yanımıza geldi. Bu kitaplar nedir biliyor musunuz diye sordu. Hayır, bilmiyoruz. Haber verirsen biliriz ya Resulallah dedik. Şöyle buyurdular. Bu sağ elimdeki kitap cennet ehli olanların isimlerinin yazıldığı, yazılı olduğu kitaptır. Mesela şöyle diyor. Bunda diyor cennetliklerin isimleri yazılı diyor. Burada onların babalarının ve kabilelerin isimleri de yazılıdır. Diyor ki burada Allah Resulü konuşmayı kesti. Yani kitap o insanın kabilesi nereye kadar uzanıyorsa hepsi yazılıdır. Melekler o insanın ismini hiç şaşırmadan tespit edebileceklerdir. Çünkü en küçük teferruata kadar o kitapta tespiti yapılmıştır. Ondan sonra bu sol elimdeki kitap nedir bilir misiniz diyor. Tabii bir de sol elinde bir tane çıkarıyor. Onda farklı yapalım. Bir tane de şöyle yapıyor. Onda da bütün cehennem ehlinin isim listesi vardır. Onlar da orada baba ve kabile isimleriyle kaydedilmiştir. Bu her iki kitaptaki isimler ebedi olarak ne artar ne de eksilir. Ne artar ne de eksilir.
Yani demek ki bizim de ismimiz eğer o cennetliklerle ilgili de kitaptaysa ne yapacağız? Cennete gideceğiz. Cehennemliklerle ilgili kitaptaysa cehenneme gideceğiz. Ne yaparsak yapalım. Zaten bir de biliyorsunuz yine Resulullah'a mal edilen, burada da geçiyordu, bir hadis-i şerif daha var. Hadis-i şerif demeyelim, buna mal edilen bir söz. İşte demiş ki iyi kişi annesinin karnında iyidir. Yani es-saidu saidun fi batni ummihi. Adam annesinin karnındayken cennetlikse cennetliktir, cehennemlikse cehennemliktir. Cehennemlik yazılmışsa ömrünün sonuna kadar iyi işler yapsa, sonunda muhakkak cehennemlik olmasını gerektiren bir şey yapar, cehenneme gider. Eğer cennetlikse ömrünün sonuna kadar isyanla uğraşsa sonunda iyi bir şey yapar, cennete gider demiş.